Selamlar, ben Günay Çelik. Bugün Davutlar'dayım. Vakana İnşaat Oksijen Termal Konut Projesi'ndeyim. Satış Koordinatörü Nesrin Hanım'la birlikteyim. Şimdi bize biraz projeden bahsedecek. Buyurun Nesrin Hanım.
Hoş geldiniz Günay Hanım. Şu anda Oksijen Termal Konutları Projesi şantiye alanındayız. Arkamda gördüğünüz alan yaklaşık 8200 metrekarelik bir şantiye alanı. 4 blok ve 131 daireden oluşan termal konut projemizi Haziran 2025'te teslim edeceğiz.
Size biraz da 1+1 dairelerden bahsetmek istiyorum. Net 50 metrekare, geniş tavan yüksekliği. Arkada gördüğünüz gibi doğa manzaralı, yerden ısıtmalı, günlük kiralamaya uygun altyapısı olan bu daireleri bugün beraber gezeceğiz. Şu an projenin teras katındayım. Birinci kat dairelerin her birinin 50 metrekare teras kullanım alanı bulunacak. Aynı zamanda da mini mutfakları olacak kullanma alanları için.